Allah'u nuru'l-semâvâti ve'l-arbi Methel'u nurihî kemişkâtin fîhâ misbâh El-misbâhu fî Allah, göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun temsili, içinde lamba bulunan bir kandillik gibidir. O lamba, kristal bir fanus içindedir. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار İnciye benzer bir yıldız gibidir ki, Doğuya da, batıya da nispet edilemeyen mübarek bir ağaçtan, Yani zeytinden çıkan yağdan tutuşturulur. Onun yağı, neredeyse kendisine ateş değmese dahi ışık verir. Nûrun alâ nûru, men yeşâ ve yadribu şeyin alim. Bu nur üstüne nurdur. Allah dilediği kimseyi nuruna eriştirir. Allah insanlara temsiller getirir. Allah her şeyi bilir. Bi buyutin edinallahu en turfa ve yuzker bu kandil bir takım evlerdedir ki Allah o evlerin yücelmesine ve içlerinde isminin anılmasına izin vermiştir. Orada sabah akşam onu öyle kimseler tesbih eder ki رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ وَاِقَامِ الصلاة. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin Allah bullak olduğu bir günden korkarlar. Vallahu Çünkü Allah onları yaptıklarının en güzeliyle mükafatlandıracak ve lütfundan onlara fazlasıyla verecektir. الله dilediğini hesapsız rızıklandırır. وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّىٰ إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدُهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللَّهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حسابه وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابَ إنكار أدنّه onların amelleri ıssız çöllerdeki serap gibidir ki susuyan onu su zanneder. Nihayet ona vardığında orada herhangi bir şey bulamamış, üstelik yanı başında da Allah'ı bulmuştur. Allah ise onun hesabını tas tamam görmüştür. Allah hesabı çok çabuk görür. اَوْ كَظُلُمَاتٍ فِي بَحْرِ الْلُّجِّيِّ يَغْشَاهُ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ مَوْجٍ يَغْشَاهُ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ سَحَابٍ Yahut engin bir denizdeki yoğun karanlıklar gibidir. Öyle bir deniz ki onu dalga üstüne dalga kaplıyor üstünde de bulut. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. İza akhraj yadahu lem yakad yaraha ve men lem yec'alillahu lehu nura ve men lem yec'alillahu lehu nuran fema lehu min nur. <laughs> Birbiri üstüne karanlıklar. İnsan elini çıkarıp uzatsa neredeyse onu dahi göremez bir kimseye allah nur vermemişse artık o kimsenin aydınlıktan nasibi yoktur alam tara ennallaha yusbihu lehu men fis semawati vel ardı ve't tayr <laughs> safat kullun kad alima salatehu ve tesbihahu vallahu alimun bima yefalun Göklerde ve yerde bulunanlarla dizi dizi kuşların Allah'ı tesbih ettiklerini görmez misin? Her biri kendi duasını ve tesbihini bilmiştir. Allah onların yapmakta olduklarını hakkıyla bilir. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Dönüş de ancak O'nadır. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma baynahu thumma yaj'aluhu rukama thumma yaj'aluhu rukaman al-wadqa min Görmez misin ki Allah bir takım bulutları sürüyor. Sonra onları bir araya getirip üst üste yığıyor. İşte görüyorsun ki bunlar arasından yağmur çıkıyor. وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء فيصيب به من يشاء ويصرفه عَمَّن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالابصار او <سؤال> غوكتن Oradaki dağlar büyüklüğünde bulutlardan dolu indirir. Artık onu dilediğine isabet ettirir, dilediğinden de onu uzak tutar. Şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alır. Allah geceyle gündüzü birbirine çeviriyor.

her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üstünde sürünür, kimi iki ayağı üstünde yürür, kimi dört ayağı üstünde yürür. Yaklukullahu ma yasha. ala kulli şeyin Allah dilediğini yaratır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم Andolsun biz açık seçik bildiren ayetler indirdik. Allah dilediğini doğru yola iletir. وَيَقُولُونَ اٰمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالرَّسُولِ وَاطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلّٰى فَرِيقٌ مِنْ مِنْ بَعْدِ Bazı insanlar Allah'a ve Peygamber'e inandık ve itaat ettik diyorlar. Ondan sonra da içlerinden bir grup yüz çeviriyor. Bunlar inanmış değillerdir. وَإِذَا دُعُوا وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ اِذَا مُعْرِضُونَ Onlar aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Peygamber'e çağrıldıklarında bakarsın ki içlerinden bir kısmı yüz çevirip dönerler. وَإِنْ الْحَقُّ ama eğer hak kendi lehlerine ise ona boyun eğip gelirler. Allahu <laughs> ve Kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa şüphe içinde midirler? Yahut Allah ve Resulü'nün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar hayır asıl zalimler kendileridir innemâ kâne kavlül müminîne izâ dûû ilallâhi ve rasûlihî li yahkuma beynehüm en yekûlû izâ dûû ilallâhi ve rasûlihî li yahkuma beynehüm en yekûlû Aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Resulüne davet edildiklerinde müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir. وَمَنْ Her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ondan sakınırsa işte asıl bunlar mutluluğa erenlerdir.